Merhaba. Leyla'dayız. Leyla Cihangir'de. Cihan Usta ile ben ilk yemek programımızı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane güzel bir falafel burger yapıyoruz. Bu bizim mutfakta var. Yani bizim menümüzde var. Ee, vegan menümüzün içinde yer alıyor falafel burgerimiz. Ben size önce e, şeyleri neler kullandığımızı söylüyorum. İşte burada nohudumuz var. Önce bir gece önceden suya koyduk. Sonra da haşladık. Ondan sonra o haşlanmış nohudu ne yaptık siz söyleyin.
Püre haline getiriyoruz.
Püre haline getirdik.
E, humus yapar gibi çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Kabuklarıyla birlikte.
Kabuklarıyla birlikte çektik. Biraz yüksek konuş, duymuyorlar çünkü. <laughs> Evet, burada o burgerimizin ekmeği var. Burada yapılıyor bu da. Leyla'da yapıyoruz her şeyi. Burada galeta unumuz var bir miktar. Maydanozumuz var. Kırmızı biber, karabiber, kimyon, e, sarımsaklı zeytinyağı, tuz. Şimdi bunları yapıyoruz. Birazdan göreceksiniz nasıl yaptığımızı. Çok lezzetli. İçeriden sesler geliyor. Çünkü öğle yemeği zamanı. Bir yandan da servis devam ediyor tabii. Evet, başlayalım yapmaya. Ustam her zaman eldivenle yapıyor bu işleri. Ben asla eldiven kullanmam. <laughs> Ama evet, doğrusu da doğrusunu bilmiyorum.
Kesinlikle. E,
Ben evde asla eldiven kullanmam. Burada yaptığım zaman da eldiven kullanmıyorum.
yani biz profesyonel aşçılar e, misafirlere hizmet ettiğimiz için şeffaf olmak adına eldiven kullanıyoruz.
Evet.
Her zaman kimsenin aklında soru işareti kalmaması açısından.
Doğru. Doğru söylüyor.
E, <laughs> sizin elinizin tadı e, geçsin diye.
Ama ben kullanmıyorum. Evet, başlayalım. Geçsin diye. Evet. Şimdi
E, püre haline getirdiğimiz nohutumuzu e, bir miktar, bir porsiyon olarak öncelikle ayarlayacağız. Karıştırma kabımıza alıyoruz.
karıştırma kabımız çok güzel.
Evet. E, İçerisine galeta unumuzu ekleyeceğiz.
Ne vereyim önce? Ben vereyim. Galeta unumuzu ekliyoruz.
Yine bir porsiyona
Hepsini koydum. Doğru mu?
hepsinden biraz daha az alabiliriz. Biraz daha azaltabiliriz.
Söyleyecektim bunu bana.
Evet.
Ustam hep böyle yapıyor.
<laughs> Bu benim tamam.
Beni zor durumda bırakmak için yapıyorsun değil mi?
Yok.
Ben daha iyi biliyorum diye.
E, baharatlarını ekleyebiliriz.
Baharatları ekliyoruz.
Evet, biraz onlardan da birer çay kaşığı makbuldür.
Peki şöyle birer evet yeterli.
Yeterli.
Bundan da birer çay kaşığı, iki çay kaşığı.
Evet.
Evet. Birer daha
Olabilir. Karabiberinin bol olması her zaman iyidir.
Evet, bence de. Bana zaten acı olsun, taştan olsun. Kimyon koyuyoruz.
Kimyon.
O da böyle biraz.
Yeter, değil mi?
Evet.
Yeter. Ve tuzunu koyuyorum.
Böyle. Tuzu.
Az, yeter.
Tuzu her zaman göreceli bırakıyoruz.
Yeter, yeter. Evet.
Az kullanıyoruz.
O kadar tamam.
Evet.
Bunu koyuyorum ama hepsini, değil mi?
Hepsini koyabiliriz. Sarımsak
Hepsini koyuyorum. Sarımsaklı zeytinyağının hepsini koyuyorum. üç, iki, bir, gitti.
gitti. <laughs> Evet.
Evet. Geldi sıra maydanoza. Bu maydanozların hepsini koyayım mı?
Maydanoz. Hepsini koyabiliriz. İçerisinde kişniş de var.
Koyayım mı? Ah, çok önemli.
Taze kişniş.
Çok önemli. Taze kişniş mutlaka koyun. Hepsini koyuyorum.
Hepsini koyalım Deniz Hanım.
Koydum tabii. Elimi korkudan alıştırmayacağım.
Evet. Tamam. Biraz zeytinyağı ilave ediyoruz. Sızma zeytinyağı.
Tabii.
Okey.
Bunu buraya koyuyorum ben.
Tamam. Karışımımızı yoğuracağız. Yumuşak bir köfte haline getireceğiz.
Ya dünyada en güzel şey de bunları yoğurmak değil midir? Küçükken hepimiz bayılırdık. Çamur yoğuralım. Annemiz köfte yoğururken ay biz de yoğuralım. Nasıl büyük bir keyif o hakikaten. Bak eldivenle nasıl yapıyor anlamıyorum. Ben olsam hiç yapamam eldivenle. İlk program ya. Çok güzel.
Şu an hazır durumda nohut köftesi.
Fevkalade.
Ee, şekillendireceğiz.
Tamam. Nohut.
Normal porsiyonumuz e, gramaj olarak biz gramajla veriyoruz.
Yapmak zorundayız tabii.
Evet. Tamam.
Ne kadar bir normal porsiyon?
yüz seksen gram.
Vay bayağı.
Yani bayağı
Ben bunlardan yiyip yiyip sonra nasıl zayıflamıyorum diye düşünüyorum.
porsiyonlarımızda cömertiz.
Öyle olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Lezzetli olan şeyden insan çok fazla yemek istiyor. Ama inanın bir çok sağlıklı bir şey bu. Hakikaten nohut zaten biliyorsunuz çok sağlıklı. Koyduğumuz her şey içine çok sağlıklı.
Hı.
Nohut hamburgeri.
Bu şekilde
Falafel burger adı. Falafel burger.
köfte şeklini veriyorum.
Yes.
Evet. Yağımız hazır mı ustacığım? Yağımızı kızgın hale getirelim.
Yağımız hazırlanıyor.
Evet. Bir saniye rica edeceğim. Şu şekilde küçük küçük. Evimizde yaparken e, porsiyonlamak tamamen bize kalmış.
Ha, porsiyon tabii.
Hani nasıl bir ekmek kullanacaksak ya da bir küçük köfte gibi tabakta yiyeceksek istediğimiz gibi büyüklükte ayarlayabiliriz.
Biz bunun yanına şey koyuyoruz değil mi? Turşu.
E, turşu içerisinde bol şekilde var.
Evet.
E, tabağında karışık Akdeniz yeşilliği var.
Ben çok seviyorum. Evet.
Zeytinyağı ve limon soslu. E, küçük kokteyl domateslerimiz var.
Evet. İşte.
Ve e, olmazsa olmazımız
Kokteyl domates, kokteyl domates.
e, taze yaz domatesinden yaptığımız kendi domates sosumuz var.
Hı.
Kesinlikle onu da hiçbir şekilde hazır kullanmıyoruz.
Çok önemli. Her şeyimiz organik. Her şeyimiz taze. Başka türlü zaten artık pek bir şey yapmak mümkün değil.
Hı hı.
Ekmeğimiz de bayağı büyük değil mi?
Ekmeğimiz yani e, aynı ekmekte kullanıyoruz.
Öbür hamburgeri de bu ekmekte mi yapıyoruz?
Ay, çok güzel bir şey koktu. Ha, aşağıda bir yandan da fırında tabii poğaçalar, şeyler pişiyor. Krosanlar pişiyor. Değil mi ustam? Aşağıda krosan mı? Çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor.
Bunları Bunları şimdi kızartma aşamasına geçeceğiz.
Şimdi onları kızartıyoruz. Geçiyoruz.
Buyurun.
Geçelim. İşte bu sos. Bu taze domatesle yapılmış. Bunun için yapılmış. Bu hamburger, hamburger beni andı. Ee, falafel burger için yapılmış olan sos. Bu sosu nasıl yaptığımızı benim tarifimle yapıyorum, değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle.
Ee, burada önce zeytinyağını biliyorsunuz çok şey, e, sarımsakları hafif pembeleştiriyoruz. E, bu pembeleştiriyoruz lafına benim büyük torunum Ceren gıcık oluyor. Çünkü hiçbir şey pembeleşmiyor, sararıyor diyor. Ama ben gene de pembeleşiyor diye ısrarla <laughs> söylüyorum bunu. Tamam, çok güzel. Tamam, onlar bir üzerine kestiğimiz, küçük küçük kestiğimiz taze domatesleri koyuyoruz. İşte bu hale geldikten sonra sonunda içine tuz, karabiber ve kimyon koyuyoruz.
Kimyon.
Kimyon şey için özellikle çok.
Kimyonu son olarak biz köfte için ayrıyeten ekliyoruz. Domates sosumuzun içerisinde yok.
Ay, ya evet, sadece bunun için. Her sosta bu yok.
Evet.
Her sosumuz farklı tabii ki. Bu kimyon için. Kimyon bu falafel için yapılıyor.
Falafel burgerimizi yine organik unumuzla önce bir dışını unla soğuk olarak mühürleyeceğiz. Bu şekilde
Caz budur.
kızarmaya bırakacağız.
Ben bir yandan ekmeği ikiye ayırayım mı? Olur. Sen bunu çek, ben gideyim ekmeği ikiye ayırayım.
Nohut köftemizi çift taraflı kızartma işlemine devam ediyoruz.
Ben de bu arada sosumuzu koyuyorum.
Koyuyoruz.
Biraz kenarlarından taşması hoşuma gidiyor.
Kesinlikle. Ve e, köftemizin piştiğini de yanlarından hafif hafif pembeleşerek <laughs>
Pembeleştiğini göreceğim. Bu köfte pembeleşiyor hakikaten.
evet, bu şekilde.
Soğanlar pembeleşiyor.
E, normal köfte gibi sert bir hamur olmadığı için narindir. O yüzden bir spatula ve maşa yardımıyla çevirerek köftemizi kırmadan yağın içerisinde kontrol etmeye çalışıyoruz.
Şey, e, ustam ya, e, turşular nerede?
Turşu koyacağız, evet.
İçerisine herhangi bir domates, yeşillik hiçbir şey koymuyoruz. Sadece bol turşuyla
Evet.
son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Evet.
Şunu veriyorum. Değil mi?
Evet. Köftemiz hazır. Böyle hafif bastırarak yağını alıyorum. Peçeteli tabağımızı alarak da
Biraz süzülmesini sağlıyoruz.
süzülmesini, çünkü derin yağda pişiriyoruz.
Evet.
Turşumuz burada Deniz Hanım.
Tamam, koyuyorum turşuları üstüne.
Evet, turşularımızı
Gördüğünüz gibi ben elimle. Ben bol turşulu seviyorum.
kesinlikle.
Koyayım birazcık daha. Bir tane daha.
Geldi. Üstüne de birkaç parça atacağız.
Okey.
Onun için ben size yardımcı oluyorum.
Bunu buraya koyuyoruz.
Bunun da üzerine yine kaşık yardımıyla sos gezdireceğiz.
Evet. Şöyle ama.
Kenarlarından taşabilir. Bol miktarda, hiç sıkıntı yok.
Evet, hatta hiç, evet bence de tam aksine ne kadar taşarsa o kadar da güzel olur diye düşünüyorum. Ve şöyle. Aman Allah'ım. Evet. Bunu buraya koyuyoruz.
Evet, onu da hemen yine bir spatula yardımımızla alıyoruz.
Gördüğünüz gibi elimi yaladıktan sonra parmağım katiyen elimi sürmüyorum. Çok dikkat ediyorum böyle şeylere. Ama yine şöyle şöyle güzel olur.
Arzu edilirse yanında patates çipsiyle servisimizi yapabiliyoruz.
Bunu da koyayım mı? Evet.
Böyle alalım.
Sevgili oburlar, falafel burgeriniz hazır gelmeye. Ee, bundan sonraki vegan, e, vegan tariflerimiz var ya da vegan olmayan vejetaryen tariflerimiz var. Ama et, tavuk tariflerimiz de var. Ona göre bizi, biz, bizi sakın kaçırmayın.
Kesinlikle.